Emekliye TÜİK'ten önce rakamlar geldi. 16.881 lirada bir aralık ve bir rakam. Mehmet Şimşek emekliyi de ilgilendirebilecek bir paylaşım yaptı. Kritik eşiğe yaklaştık dedi. Neyi kastetti, ne söylemeye çalışıyor? Ama önce şununla başlamak lazım. Yarın sabah TÜİK bir rakam açıklayacak. Emeklinin ikinci 6 aydaki ikinci rakamını bizlere verecek ve şöyle bir hatırlatma yapalım. Geçen ay 2.06 açıklamıştı TÜİK. Peki yarın ne gelecek? Anadolu Ajansı'na katılan 25 ekonomist yarın açıklanacak rakamı 1.79 olarak tahmin etmiş. İstanbul Ticaret Odası ise İstanbul'un enflasyon rakamını 1.84 olarak açıklamış. Genelde TÜİK İTO'nun altında çıkıyor. Yani İTO bir rakam açıkladığında bunun üzerinde bir rakam görmüyoruz TÜİK'te. En yüksek rakamı 1.84 olarak kabul edebiliriz. Burada bakılması gereken hem SSK Bağkur emeklisinin 2 aylık kesinleşen rakamında bir fikir oluşturacak hem de en düşük emekli aylığındaki rakama bakacağımız veri Merkez Bankası'nın tahmini değerli izleyenler. Niye böyle? Çünkü geçen aya baktığımızda Merkez Bankası 2.11 tahmin ederken TÜİK 2.06 açıklamıştı ve neredeyse birbiriyle aynı rakamı görmüştük. Yarın için Merkez Bankası diyor ki yarın benim tahminim 1,64. Yani yarın TÜİK'in bu rakamlara yakın bir rakamıyla karşılaşabiliriz. Son 3 ay verilerine baktığımızda hem Merkez Bankası'nın açıklaması hem TÜİK'in açıklamalarına baktığımız ve bir ortalama aldığımızda yarın TÜİK %1,50 ile %1,70 arası bir enflasyon verisi açıklayabilir. Peki burada bir ortalama alalım. Bu ortalamada 1,60 olsun. Burada SSK Bağkur emeklisinin total kesinleşen rakamı %3,66 olacak. En düşük emekli aylığındaysa rakam eğer 3,66'ya göre bir hesaplama yapacak olursak o da 17.500 liraya yaklaşan bir rakam olacak. Tabii bu hem bu açıklayan kurumların verilerine baktığımız hem de Merkez Bankası'nın verileriyle konuştuğumuz rakamlar değerli izleyenler. Yarın yine bu konuyla ilgili önemli bir videomuz olacak. Onu da hatırlatalım ve şu anda izlediğiniz bu videoyu da beğenmenizi rica edelim. Peki Mehmet Şimşek'in kritik açıklamasında ne var? Türkiye'nin büyüme verilerini açıkladı. Uzunca bir yazı yazdı. O yazısının içerisinde emekliyi de ilgilendirebilecek ifadeleri vardı. Büyüme demişken biraz sonra konuşacağımız bir konu var ki milli gelir artıyor. Kişi başına 58 bin liralık aylık bir hesap çıkıyor. Yani bu nasıl oluyor? Bunu da konuşacağız ama bakın Mehmet Şimşek ne diyor? Enflasyon düşmeye devam ediyor diyor ve önemli açıklaması şu: programımızın nihai hedefi olan kalıcı refah artışında önemli bir eşiğe yaklaştık.
Kalıcı refah deyince aklımızda emekli, dar gelirli işçi gelmesi gerekiyor. Çünkü burada emekliler sorusu sorulduğunda, dar gelirler sorulduğunda hep onlara kalıcı refah mesajı vermişlerdi ve konuşmuşlardı. Şimşek şu anda kritik bir eşiğe yaklaşıldığını ifade ediyor. Açıklaması bu. Bir program açıklanacağını zaten Cumhurbaşkanı söylemişti. O da bunu yineliyor. Orta vadeli programımızı 2026 ile 28 arasındaki orta vadeli programımızı yakında kamuoyuyla paylaşacağız diyor. O programda biz yakinen takip ediyoruz. Sizlerle de paylaşacağız. Çünkü orada emekli için, dar gelirli için ne planlanıyor 2 yıllık süreçte bakacağız. Bunun yanı sıra Fatih Karahan'ın bir açıklaması oldu. O da şunu yineledi. Enflasyonun yıl sonunda tahmin aralığımızın içinde kalmasını bekliyoruz dedi. Ne o aralık? %25 ile 29. Peki bu rakamların üzerine çıkabilir mi? Neden mesela bekliyoruz diye bir açıklama yapıyor Merkez Bankası? Şu yüzden, ülke içinde değil de ülke dışında farklı gelişmeler yaşanırsa bu kez enflasyon rakamlarında da yine güncellemeler karşımıza çıkabilir. Fatih Karahan'ın mesajı da bu. Şimdi gelelim büyüme meselesine. Sözcü'den Erdoğan Süzer'in haberinde de paylaşılmış. Orada da bir grafik paylaşmış. TÜİK'in açıklamasına bakıldığında Erdoğan Süzer de bu başlığı atmış. Hepimiz büyüdük diyor. Peki nasıl bir büyümeden bahsediliyor ve aylık bu büyümeye göre kişi başına düşen para nedir? TÜİK'in verilerine göre 2024 yılında 15.000 yıllık 15.463 dolar olan kişi başına milli gelir bu yıl itibariyle 17.170 dolar olmuş. Yani milli gelir artmış Türkiye'de. Buna bakıldığında güncel kura göre kişi başına yıllık 706 bin lira, aylıksa 58 bin liralık bir rakam Erdoğan Süzer'in haberinde yer alıyor. Bakın şu tabloyu da ayrıyetten bir göstermek istiyorum. Evet, burada görüyorsunuz yıllara göre mesela 2013 yılında 12.582 dolarken şu anda 17.174 dolara kadar çıkmış. Yani bu kadar ekonominin siyasette, sokakta, insanlar arasında tartışıldığı bir ortamda milli gelir bu rakamlara ulaştı diye bir açıklama yapılıyor. Peki siz veya herhangi bir kişi her ay 58 bin liralık bir parayı alıyor mu? İşte esas tartışma konusu bu. Evet, Türkiye'de büyüme gerçekleşiyor. Büyümeye de baktığınızda inşaatta ciddi bir büyüme yaşanmış ki bu büyüme sonucunda, yani bu para bir şekilde kasaya giriyorken bu emekliye, dar gelirliye dağılıyor mu? İşte bizim bu yayınlarda anlatmaya çalıştığımız, siyasete sürekli anlatmaya çalıştığımız, buradaki izleyicilere anlatmaya çalıştığımız esas nokta bu. Şu andaki gelir adaletsizliği emekliler başta olmak üzere dar gelirleri çok ciddi anlamda sıkıntıya sokmuş vaziyette. Son bir konu var ki onu konuşmak lazım. Dünya Gazetesi'nden Naci Bakır'ın haberine göre iki emekliden biri iş gücü piyasasında.
TÜİK'in rakamlarını baz alarak bir araştırma yapmış Naci Bakır ve o rakamlarda TÜİK'in yaşlılık aylığı alan emekli sayısı 12 milyon 196 bin 336 diye paylaşmış. İş gücü piyasasında olmayan emekli sayısı kaç? Hiç çalışmayan, iş de aramayan emekli sayısı kaç? 3 milyon 562 bin. Diğer 8 milyon 634 bin emekli ne yapıyor? İşte bu habere göre ya bir işte çalışıyor ya da iş arıyor. Ve bütün emeklilere baktığımızda bu oran %70,8'i oluşturuyor değerli izleyenler. Neredeyse iki emekliden biri çalışma hayatına geri dönmüş durumda. Maalesef böyle de bir tablo karşımızda. Peki son olarak şunu tekrar tekrar ifade etmekte fayda var. Emekli maaşlarının yetersizliğini biliyoruz, anlatıyoruz. Bu videolarda sizlere kamuoyuyla paylaşmaya çalışıyoruz. Ben özellikle veriler, bu tarz haberleri kamuoyunun karşısına çıkarmaya çalışıyorum ki işin gerçekliği sadece emekliler açısından değil, diğer kesimler tarafından da görülsün. Bu rakam gerçekten normal bir rakam değil. Emekli adı üzerinde dediğiniz bir vatandaş şu anda bu vatandaşların 8 milyon 600 bin üzerinde olan sayısı neden iş arıyor veya neden bir işte çalışıyor? Ya da şu anda hiç çalışmayan, hiç aramayan diğer emekli grubunda durum nedir? Ben size sıralandırayım. Ya bir kira geliri vardır. Bunu kötü bir anlamda söylemiyorum tabii ki. Yani emekli maaşına güvenmemiştir. 2008'deki yasaları görmüştür. Kendisini sağlama almıştır. Sadece emekli maaşıyla ben geçinemem diye düşünmüştür. Ya da bir hastalığı vardır. Bu arada şunu söyleyeyim. Herkesin geçmişte kendisini sağlama alacak diye bir şartı da yok. Her vatandaşın yaşadığı, çalıştığı, hayatındaki koşullar aynı da gelişmiyor. Çünkü bunu söylediğimiz zaman çıkıp birisi şunu da söyleyebilir. Onlar da sadece emekli maaşına güvenmeseydi, emekliliği döneminde ek bir yatırım yapmış olsaydı bu çok kolaycı bir cevap olur ve rakamlar da karşımızdayken bakın rakamları da görüyorsunuz değerli izleyenler. Milli gelirden bahsediyoruz. 17 bin doların üzerine çıkmış. Peki bu milli gelir bu haldeyken niye insanlar bu kadar maaşları tartışıyor? İşte bu tabloyla bu tabloyu kıyasladığımızda zaten bize de bir sonuç çıkartıyor. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bu konuları sizlere değerlendirip aktarmaya çalıştım. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Çıkmadan videoyu paylaşmayı, dostlarınıza göndermeyi ve beğenmeyi unutmamanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.